Yanmış çiftlik gübresi ve züruf kompostunun gücünü sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler. Fındıkta yüksek kalite, yüksek yağ oranı ve en iyi randıman organik maddeden geçer. Kimyasal gübre bir yana, kendi bahçenizin altını olan fındık zürufu kompostunu ve doğal çiftlik gübresini kışın toprağa nasıl katmalıyız? Bu organik güç, sentetik hiçbir şeyin yerini tutamaz ve toprak sağlığınızın garantisidir. Organik gübrede en hayati kural, sadece iyi yanmış gübre kullanmak zorundasınız. Yanmamış, taze gübre, toprağın mevcut azotunu hızla tüketir, kökleri yakar ve bahçenize yabani ot tohumları taşır. Uygulama zamanı, Kasım'dan Şubat'a kadar. Gübreyi ocakların etrafına, kök bölgesine eşitçe yayın ve mutlaka yüzeysel olarak toprağa karıştırın. Fındık zurufundan yaptığınız kompost ise toprağın su tutma kapasitesini arttırır, kuraklık riskini düşürür ve faydalı mikroorganizmaların yuvası olur. Bakın, doğru uygulama sonrası toprak nasıl canlı ve zengin bir renge kavuşuyor. Toprağımız artık hayat dolu, gübremiz tamam, kalitemiz zirvede. Ama kışın en büyük felaketi, tüm bu emeğinizi tek bir gecede silebilir. Ani donlar, tomurcuklar, genç sürgünler ve karanfiller tehlikede. Serimizin onuncu videosu, Acil Durum. Fındık bahçenizi don felaketinden koruma kılavuzu ile hasadınızı garanti altına almak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yanmış gübre ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, toprakla kalın, sağlıklı kalın.